Hapis olmuş karakolda Vay naber halin keyfini mi? <laughs> Youtube bütün gece halis gördün değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Çok da seviyorum. Porça olayını duydum. <laughs> yani... Ne diyeyim ki? Twitter'dan söyleyeceğimi söyledim. O kadar saçma ki. Ülkede kimlerin kimlerin sokakta gezdiğini, kimlerin kimlerin takım elbiseyle hakim karşısına geçip cezayı indirim aldığını ya da kimlerin kimlerin tutuklanmayıp tiktoklarda orada burada gezdiğini tozduğunu e, bildiğim için çok üzüldüm. Gerçekten çok çok üzüldüm ve dava yeni de değilmiş. Ne yazık ki yeni haberimiz oldu. Keşke daha öncesinden aslında bir kamuoyu oluşturabilseydik bu konuyla alakalı. E, yaptığı bir parodi yüzünden ne yazık ki kendisi e, bu hapis cezası almış. Umarım yani ce ne, ne deniyordu ona? Ceza onandıktan sonra bir yere gidebiliyorsun. Temyiz, temyiz mahke mahkemesi miydi? Yanlış konuşmak istemiyorum şu anda. <laughs> temize, yani temize gittiklerinde umuyorum ki e, sonuç en azından başka türlü çıkar. Çok üzücü. Gerçekten çok çok üzücü yani. Parodidir bu efenin parodidir yani. Bizim ülkemizde parodi, kara mizah çok fazla anlaşılamıyor bir şey değil. Bunu gerçekten oturup anlatmak zorunda kalıyorsunuz. Biliyorsunuz ki vakti zamanında e, ben de ne yazık ki emniyete bir gitmek zorunda kalmıştım bu sebepten. Oynadığım bir oyunun içerisinde e, bu kullanılması yasaklı maddeler geçiyor diye e, mesela beni de aynı şekilde çağırmışlardı. Ben mesela o dönem çok şaşırmıştım çünkü hayatım boyunca yayınımda hani e, Yılbaşı yayınları açarım mesela. Yılbaşında normalde herkes ne yapar? Alkol tüketir. Ben de normal hayatımda alkol tüketiyorum. Tek bir gün yayında e, Alkolün ağzını <laughs> almamış bir insan olarak. izleyicini buna özendirmekten dolayı bunun ifadesine gitmek bile korkunç bir his. E, neyse ki benimkinden bir şey çıkmamıştı. Biz oturup anlatabilmiştik çünkü bunun bir oyun olduğunu. Benim bunu satmadığımı ya da benim herhangi bir insana özendirmediğimi videoların başında ve sonunda e, Tam tersi de bunu kullanmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu e, anlatmamdan dolayı bir sıkıntı çıkmamıştı. Ama bu sebepten ben ifadeye çağrıldım mesela. Anlatan yani ben anlatmayı başarmıştım. E, çünkü bizim oynadığımız oyunlar, benim Türkiye'de bir oyun oynayabilmem için Kültür Bakanlığı'ndan onay alması gerekiyor ve Türkiye'de olsaydı ulaşabilmem gerekiyor. E, tamamen herkes tarafından ulaşılabilen, herkesin oynayabildiği ve artı 18 sınırının olmadığı bir oyun olduğu için ben açıklayabilmiştim derdimi, meramımı. Ama ne yazık ki e, Porçay bunu açıklayamamış. Ki her şeyi geçtim, e, yıllardır şarkıların içerisinde alkolde geçer, sigarada geçer, e, uyuşturucu maddelerde geçer, geçer yani neler neler geçer hem de. E, bunun parodisini yapmaktan dolayı 4 yıl hapis cezası almak... Ne diyeyim ki? Ne diyeyim ya kimisi de şey diyor, bu parodisi yapılacak konumu Arkadaşlar dünya üzerinde her şeyin parodisi ve her şeyin şakası yapılabilir. Her şeyin. Ama yani her şeyin bakın yapılmayacak hiçbir şey yok. Her şeyin yapılabilir. Ve bunlar da fikir özgürlüğü kapsamına göre ha onaylarsınız onaylamazsınız. Tamamen sizin kendi tercihinize kalmış. Ama bir insanın bunu yaptığı için 4 sene hapis cezası alması bana hiç normal gelmiyor dediğim gibi izlemeyi tercih edebilirsiniz etmeyebilirsiniz eleştirebilirsiniz e eleştirel bir yola gidebilirsiniz ya da bu yanlış da diyebilirsiniz size göre yanlış da olabilir ama e şöyle düşünün bir YouTube video içerik üreticisi bu insan yani şey yapan var mı içinizde ay bunu e izledim ve çok etkilendim e o yüzden artık uyuşturucu kullanmaya başm o zaman televizyondan lütfen bütün dizileri kaldırın yani mafyavari dizileri de kaldırın e kaldırsınlar, kadına şiddete birebir siz özendiriyorsunuz televizyonda. Rütü'nün ceza kesmesiyle bitiyor mu yani bu iş? Bitmiyor. Küçücük kız çocuklarına neler neler yapılıyor televizyonda. E, kadınlara neler neler yapılıyor televizyonda. Yıllarca bu ülke her perşembe saat 8'den gece 12'ye kadar Kurtlar Vadisi izledi. Ne anlatıyorsunuz ki? Yapıcı- Yapılacaksa eğer ki bir şeylerin önüne geçirecekse her yerden geçilsin. Nasıl fikir? Her yerden geçilsin. Eğer ille de, ille de çok çok etkilediğini düşünüyorsanız ki ben her zaman söylüyorum. Ben de çocuk oldum, ben de çok fazla dizi izledim, ben de çok fazla film izledim, çok fazla oyun oynadım. Ona rağmen herhangi bir kötü alışkanlığım bugüne kadar hiç olmadı. Çünkü ailemden öyle bir terbiye, öyle bir eğitim aldım. Yani yıllarca aile tarafından şöyle büyütüyorsun, yabancılardan çikolata alma diye büyütülüyorsun yani. Çikolata lan, çikolata alma diye büyütülüyorsun. Yani eğer oturup da bir video izledikten sonra diyorsan ki hem şimdi ben gideyim de bir şey yapılamayayım falan yapıyorsan da yani çok özür diliyorum sevgili aileler ama bu sizin tamamen çocuğunuzu yetiştiremediğinizi gösteriyor. Ve hiç kimse kimsede e, ne internette içerik üreten insan, ne televizyonda içerik üreten insan sizin çocuğunuza göre hareket etmek zorunda değil, siz çocuğunuza göre hareket etmek zorundasınız benim de bir gün çocuğum olur. Ben çocuğuma göre hareket etmek zorunda kalırım ama kusura bakmayın hiç kimse hiçbir dünya hiçbir ekonomik yapılanma sizin çocuğunuza göre yönlendirilemez hiç kimse hepimiz bireyiz yani çocuk yapıyorsan eğiteceksin o zaman eline vermeyeceksin tableti dayama tableti Eline tableti daya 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 bilgisayarın peşine bırak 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 seni rahatsız etmesin diye. Ondan sonra e bilmem ne bilmem ne çocuğu çocuğumu etkiliyor. Bana senin çocuğundan. Allah Allah. Nasıl sinir ediyor ya. Gıcık oluyorum öyle ailelere. Gerçekten öyle ailelere gıcık oluyorum ya. Hayret bir şey yani. Bak ben internet içerisinde gene hani şey bir içerik üretmeye çalışıyorum. Daha family friendly bir içerik. İşleri bileyim hani küfür yok. Eee... Cinsellik yok demeyelim. <laughs> öpüşmeli oyunları. Öpüşmeli oyunları çok severim. Çok değilim. Cinsellik yok gibi şimdi yalan söylemeyelim. Yani daha çok, e, çok kötü alışkanlıktan arındırılmış bir şekilde yayın yapmaya çalışıyorum. Ama bu tamamen benim tercihim. Bir başka insan bunu tercih etmek zorunda değil. Bunu yapmak zorunda değil. Çünkü internet özgür bir ortam. İnternette istediğinizi yapabilirsiniz. Zorbalık hariç. Zorbalığı bir kenara atıyorum, zorbalıklı tehditte onlardan bahsetmiyorum. Ama içerik olarak oturup da yani mesela bunu paradismi yapabilirsin. Dediğim gibi size yanlış gelebilir, size doğru gelmeyebilir. Hiç kimse doğru gelmek zorunda değil. Ama bir insanı bu konudan dava etmek bana bir garip geliyor. Bu arada kullanıcıysanız ceza yemiyorsunuz çok fazla. Ee, en çok ceza yenen şey de özendirme suçu. En çok ceza yenen ee... Bu yasaklı maddelerin kullanımı ile alakalı e, olan davalarda özendirme suçu en büyük suç. <laughs> ya her fırsatta söylüyorum böyle bir şey zaten bir zahmet özenmeyin yani hayatınızı karartacak sizi 7/24 uyuşturacak de, ne bileyim Uyku düzeninizden tutun da sosyal çevrenize kadar sizi kötü etkileyecek bir şey. Zaten kullanmak kabul, yani kabul edilemez ya. Yani bir insanın kendi kendisine zarar vermesini kesinlikle önüne geçirmeli, kesinlikle engellenmeli. Ama bunun suçlusu acaba Youtube video içerik üreticisi mi? Bunu bir düşünmek lazım işte. Arkadaşlar, bize legal değil bu. Aykacım hoş geldin 19. ayından. Dediğim gibi o zaman yani biz Ahmet lütfen Rütük'te e, televizyon programlarına bir şey getirsin. Abi biz Esrar Ol diye bir tane program izliyoruz. içinde neler neler var vallahi. Neler var. Ben e, şahsen benim izleyicim. Ay çok <laughs> Sinirden gaz oldu. <gülüyor> <gülüyor> gaz doldu <da> sinirden. <laughs> ya çok özür dilerim. Çok iğrenç. birden gaz doldum ya. Öf. <laughs> Gaza geldim gördünüz mü? <laughs> ya benim izleyicim, benim izleyicim özeniyor. Özeniyor benim izleyicim. Diyorlar ki benim abla diyorlar ben üç çocuklu diyorlar adama kaçacağım diyorlar. Sonra diyorlar televizyon programına çıkıp ne olacağım diyorlar. Durduramıyorum ben bunları. Durduramıyorum. Ay çok özür diliyorum ya. <laughs> Hayır arkadaşlar osurum adam osurumu tutmayı biliyorum. Geğirdim. <laughs> osurumu tutmayı biliyorum. Teşekkürler. Eğer ki beğendiyseniz ben bir kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. ile ee, beraber biz sizleri bol bol öpüyoruz. Sizler de kendinize dikkat <laughs> ediyorsunuz. Bye bye.